Gökyüzü her zaman insanın en büyük merakı olmuştur. Kimi için özgürlük, kimi için sonsuzluk anlamına gelir. Ama bazen gökyüzü sadece bulutlardan değil, sırlarla da kaplıdır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılının Temmuz sabahı New York'tan Miami'ye doğru yola çıkan bir Douglas D C dört uçağı elli yedi yolcusuyla birlikte havalandı. Her şey normaldi, hava açıktı, telsiz bağlantısı sorunsuzdu, pilot deneyimliydi. Ancak uçuştan iki saat sonra radar ekranındaki nokta aniden kayboldu. Hiçbir sinyal, hiçbir iz, sadece sessizlik. Uçuşun kodu Flight dokuz yüz on dörttü. Uçak Atlantik üzerinde ortadan kaybolmuştu. A B D Hava Kuvvetleri, sahil güvenlik ve uluslararası arama ekipleri haftalarca bölgeyi taradı. Ne enkaz bulundu ne de bir yaşam belirtisi. Günler sonra dosya kapatıldı. Flight dokuz yüz on dört kayıp uçuş olarak kayıtlara geçti. Ama hikaye orada bitmedi. Aradan tam otuz yedi yıl geçti. Takvimler iki bin sekiz yılını gösteriyordu. Venezuela'nın Caracas kentinde sıradan bir sabah yaşanıyordu. Hava Trafik Kontrol Merkezi'nde görevli teknisyen rutin raporları hazırlarken bir anda eski bir frekanstan gelen garip bir cızırtı duydu. Frekans aktif değildi, yıllardır kullanılmayan eski bir kanaldı. Cızırtının ardından tiz ama net bir erkek sesi duyuldu. Torre, Flight dokuz yüz on dört konuşuyor. Yakıt bitmek üzere. İniş izni istiyoruz. Görevli kulaklığı çıkardı, şaşkınlıkla ekrana baktı. Kod tanıdıktı. Flight dokuz yüz on dört ama o uçak bin dokuz yüz yetmiş birde kaybolmuştu. Kayıt sistemine baktı. Frekans aktif değildi ancak sinyal güçlüydü. Endişeyle yanıt verdi. Flight dokuz yüz on dört, kim konuşuyor? Lütfen tekrar edin. Bir sessizlik oldu, ardından aynı ses geri döndü. Miami'ye yaklaştık. Bizi kimse duymuyor mu? O anda kontrol odasındaki radar ekranında küçük bir ışık yanıp söndü. Ekranda beliren kod. Yıllardır arşivlerde unutulan o harf ve rakam dizisiydi. Flight dokuz yüz on dört. Ama o uçak nerede olabilirdi? Hemen diğer merkezlere bilgi verildi. Fakat sadece bir dakika sonra sinyal kesildi, nokta ekrandan kayboldu. Bölgedeki hiçbir radar, hiçbir sivil uçuş kaydı o uçağı göstermiyordu. O gece sistem kayıtları alındı. Telsiz konuşmaları akademileri ve olay rapora açıklanamayan radyo iletişimi olarak geçti. Ama bir yıl sonra aynı frekanstan tekrar aynı ses duyuldu. Aynı kelimeler, Aynı panik. Yakıt bitmek üzere. Lütfen yardım edin. Bazı uzmanlar bunun elektromanyetik yankı olabileceğini söyledi. Geçmişteki bir sinyalin atmosferik yansımayla yıllar sonra yeniden duyulması gibi. Ama bu mümkün değildi. Çünkü aynı pilotun ses tonu, cümle yapısı ve korku dolu nefes alışları birebir aynıydı. Bir dönem emekli bir hava trafik görevlisi gizlice verdiği röportajda şöyle dedi. O sesi tanıdım. bin dokuz yüz yetmiş birde kaybolan uçuşun pilotu Gibson'dı. Sadece sesi değil, korkusunu da tanıdım. Yıllar sonra o anı yeniden yaşadım. Ancak olay bununla da bitmedi. iki bin yirmi birde Amerika kıyılarında özel bir frekans araştırması yapan amatör bir radyo meraklısı aynı frekansta aynı çağrı kodunu duydu. Kayıt hala internette dolaşır. Sinyalde bir erkek sesi şöyle diyordu. Gökyüzü çok karanlık. Kimse cevap vermiyor. Işık yok. Ses birkaç saniye sonra cızırtıya karışıp kayboldu. Bugün Flight dokuz yüz on dört vakası sivil havacılık tarihinin en gizemli dosyalarından biri olarak kabul edilir. Bazıları uçağın farklı bir boyuta geçtiğine inanır. Zamanın bir şekilde bükülüp başka bir gerçekliğe savrulduğuna. Bazıları ise bunun gizli bir askeri deneyin sonucu olduğunu söyler. Ama ortak bir nokta vardır. Hiçbir resmi rapor o sesin kimden geldiğini açıklayamadı. Bazı araştırmacılar sinyalin hala arada sırada duyulduğunu, hatta belirli frekanslarda yankılandığını iddia eder. Ve ilginçtir, o ses her seferinde aynı şeyi söyler. Flight dokuz yüz on dört, Miami'ye yaklaştık. Uçağın gökyüzünde kaybolduğu günle o sesin yeniden duyulduğu gün arasında tam elli yıl var. Ama kim bilir, belki de o uçuş hiçbir zaman son bulmadı. Belki o pilot hala aynı rotada, aynı korkuyla sonsuz bir gökyüzünde yol almaya devam ediyor. Bazı yolculuklar hiçbir zaman bitmez. Bazı sesler susturulamaz.